Bugün yemekleriniz var ustam.
Hocam bugün makarnamız var, zebzeli makarna.
Evet.
Zebzeli kebabımız var. Ee, o da ocağın üzerinde.
Ben Metin Akar, Kahramanmaraşlıyım. Abim, önce devleti başımızdan eksik etmesin. Şu insanlar vatanını, memleketini, eşini, dostunu bırakıp gelmişler, burada hizmet veriyorlar. Ben yirmi günden beri burada yemek yiyorum. Bütün arkadaşlar hakkını helal etsin. Her şeyden memnunuz. Yapılan hizmetten memnunuz. Biliyorum abi, ben amcam benim Bursa'da. Bursa'dan biliyorum ben, onun için gelip buradan yemek yiyorum. İhtiyaçlarımı da alıyorum da veriyorlar sağ olsunlar.
Bizler Kahramanmaraş depremini bizzat kendimiz yaşadık. Arkasından bir insan olarak insanoğlunun ihtiyaç duyabileceği her ne varsa o konuda yardımcı olmak için ilk bir buçuk saatten itibaren çırpınıyoruz. Rabbim buna nasip ettiği için ona sonsuz hamdü senalar ediyoruz. Biz, bizlere bu şerefi bahşettiği için. Okulumuzu akıllı binaya dönüştürmüştük daha önceden. Elektriğinin ve suyunun kesilmeyeceğini bildiğim için öncelikle okuluma geldim ve halkı, halka okulun kapılarını açtık bir buçuk iki saat sonra depremden. Arkasından halkımız burada ısınmaya başladı çünkü yağmur yağıyordu. Daha sonra e, kahvaltı vererek onların karınlarını doyurmaya çalıştık. Arkasından ikinci günden itibaren e, çorba, yemek, e, yaklaşık e, seksen bin porsiyon yemeğe ulaştığımız dönemler oldu. Şu anda da yirmi beş bin e, rutin olarak iftar ve sahur yemeklerimiz devam ediyor bölgede, bizim özellikle Kahramanmaraş içerisinde elhamdülillah. E, bunun dışında beş yüz yetmiş tır yaklaşık bölgeye İnsan Vakfımız sevkiyat yaptı. İlk andan itibaren İnsan Vakfımız profesyonel bir şekilde teşkilatlandı ve Kahramanmaraş Koordinasyon Merkezi'ni birinci günün akşamından itibaren burası olarak belirledik ve burada gönüllülerimiz yaklaşık dört yüz dört yüz elli gönüllüye ulaştığımız günler oldu. Onlar giyimden, e, gıdadan, e, suya kadar ne geldiyse, yani halkımız hangi çağrıyı yaptıysa ve neye ihtiyacı varsa o gün ve o hafta içerisinde çok yoğun bir şekilde kendilerini parçalarcasına halkımızın hizmetine çalıştılar. Ben bu anlamda tüm halkımıza desteklerinden dolayı, tüm gönüllülerimize bizzat burada mahşeri yaşamış bir toplumun e, yanında olduklarından dolayı teşekkür ediyorum. Bu süreçte e, sizler de yayın yaparak destek verdiniz. Sizlere de teşekkür ediyorum. Allah herkesten, hepimizden ve hepinizden razı olsun.
Abi ya hızlı olursun ya paket. Tamam. Şey yapalım abi. Reşit.
Gençler. Gençler.
Beş koli olmuş oluyor.
Bunlar da fazla.
Çünkü sayılı olması lazım.
Abi Hüseyin abi.
Çekim yapan yok değil mi?
Var. Arkamda. Arkamda abi.
Çıkmayak diye uğraşıyorum ama geliyorum. Girdiğinizde veriyorum.
Beyler burayı da bir